Master Medya Studio reklam filmini sunar.
6 yaşındaki Derya hastalığın gölgesinde üzgün ve solgun görünüyor. Derya arkadaşlarını ve okulunu özlüyor. Minik Derya'nın hastalığı ailesini endişelendirir. Onu hemen hastaneye götürmeye karar verirler. Derya her çocuk gibi hastaneden korkmaktadır. Ailece bu duruma moralleri oldukça bozulmuştur. Doktor gerekli tetkikleri ve muayeneyi yapar. Aileye gerekli açıklamaları yapmaya başlar.
Kızınız şebeke sularında sık görülen bir bakteriden oluşan hastalığa yakalanmış.
Fakat doktor bey, biz arıtma su kullanıyoruz.
Değerli dostlar, su arıtma cihazlarında kalite sandığımızdan çok daha önemli. NSF gibi hijyen ve insan sağlığına yönelik uluslararası sertifikaları bulunmayan cihazlar sağlığınızı ciddi tehlikelerle karşı karşıya bırakır. Zayıf arıtma, enfeksiyona yol açan mikroorganizmaların vücudumuza girmesine ve bağışıklık sistemimizin sürekli yıpranmasına neden olur. Unutmayın, güvenilir ve sertifikalı ürünleri tercih etmek sağlığınızın güvencesidir. İKONYA Su Arıtma Sistemleri sizlere her zaman sağlıklı ve güvenilir suyu ulaştırır. Müşterilerimizin sağlığı bizim için her şeyden önemlidir. İKONYA Su Arıtma Sistemleri sağlığınızı sunar.